Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu videomuzda Serkan isminin inşallah analizini yapacağız. Raporuna bakacağız ismin. İsim analizleri videomuzda Serkan ismini ele alıyoruz. Serkan, Arapça sin, ra, kaf, uzatma elifi ve nun harfiyle yazılır. Serkan diye. Hocam ismin ebced değeri sin, ra, kaf, elif ve nun harflerinin ebced değeri 411'dir. İsmin ebced değerine göre değerli taşı Amazon taşıdır kardeşler. Bu Serkan ismini harf bazında analiz edersek şunu söyleyebiliriz. Bunlar Serkan olan ismi insanlar böyle kendilerinin mükemmeliyetçi olmalarından sebep bir takım işlerde kusur bulurlar. Çok çeker, çok çektirirler. Yani ne kadar özenle yaparsan yap, kendi mükemmeliyetçiliğinden sebep başkalarının isimleri, işlerini böyle pek beğenmezler yani. Efendim kaçırdığı, giden kısmetlerinin böyle dili olsa da konuşsa, hareketli, oldukça problemli bir hayatı vardır. O problemleri de çözdükçe böyle rahatlayarak devam eder gider. Planlaması, ustalığı, mantığı, durumlardan yararlanması, çalışkanlığıyla kendisini fark ettirir. Bu isimler, Serkan olan ismi sevgili kardeşler, işlerini ustalıkla hallederler ve mantığıyla zorluklardan kurtulur. Bu arada kendi gayreti ve çalışması sayesinde de hak ettiği duruma gelebilir. İyi niyetli, hayat zevkine sahiptir. Ömrü boyunca beğendiği pek çok şeye kavuşabilir. Bazen ne istediklerini bilemezler veya istediklerinden vazgeçerler. Fikir değiştirirler. Başkalarını mutlu etmekten zevk alırlar. Sevdikleri zaman da fazla benimserler. Sevdiklerinin hayatını idare etmeye kalkarlar elinde olmadan. Bu da tabii sorun oluşturur ilişkilerde.
Sağlıkları iyidir. Genel sıhhat durumları çok hızlı, süratli iyileşirler. Bu insanlarda çok sık böyle düşünce değişikliği, fikir değişikliği gözetilir, görünür. İnsanların hayatına müdahale özelliği kontrol altına alınmalı ki hayatını iyi planlayan, başarıya erişen, her şeyden zevk alan, neşeli, canlı, kalıcı dostluklar kuran, böyle sevgisiyle rahatsız etmeyen, boğmayan yani bir insan olma yolu açık olsun. Bu insanlar çok yönlüdür genelde Serkan ismi olanlar. Serkan. Dolu dolu sayın ya Serkan ismini. Kafaları çok çalışır. Pek çok konulara ilgi duyarlar. Hafızaları da iyi olduğu için böyle duyduğunu, gördüğünü, okuduğunu, öğrendiğini unutmaz. Geniş bir kültüre sahip olabilir. Bencillikle pek ilgisi yoktur. Herkesi sevme, idealist olma gibi hedefleri olmayabilir. Kendilerine yaklaşan, çevrelerine giren kimseler onların dikkatini çeker. İnsanları hemen tartar, iç yüzlerini anlarlar. Gördüğü kötülüğü unutmayanlardandır. Çevrelerinde bulunan kimseleri ihtiyatla seçerler. Neşe, zeka, hazır cevaplık bu insanlarla çok görülür yani. Doğuştan bunlar parlak tiplerdir. <clears throat> Biraz da havaidirler. Özellikle sevgi konusunda. Aradıkları aşkı bulmaları bunların zordur. Onun için maceradan maceraya atılabilir. Bir kısmı da geçimsiz, huysuz, her konuyu merak eden, sebatsız, böyle çok sivri dilli olurlar. Serkan ismiyle hocam harf bazında baktığımız zaman bu isme S, E, R, K, A, N. Harflerin değerler toplamı 27'ye tekabül eder. S 4, E 6, R 3, K 5, A 1, N 8. Yani 4, 6, 3, 5, 1, 8 toplam 27. Bu değere bağlı olarak kardeşlerim aynı değerde ve aynı ayda doğan insanlar benzer özellik gösterirler.
İsmin ebced hesabına, ebced değerine baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Ebced değerindeki Esma-ül Hüsna'sı Ya Fettah, Ya Allah tesbihidir. Ya Fettah, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Allah. Bu isme çok iyi gelir. Rabbimizin Ya Fettah Celle Celaluhu esması. Fettah, fetaha kelimesinden gelir. Kapıları açan demek Fettah. Ya her türlü müşkil durumları açan, kolaylaştırıveren, darlıktan kurtarıveren, taraflar arasında hüküm veren, birine yardım edip zafere ulaştıran, hayır ve rahmet kapılarını açan, ya kulların her türlü güçlük ve sıkıntılarını açan ve kolaylaştıran anlamına gelir. Faydalı ilimlere karşı insanların kalbini açarak onların işlerini kolaylaştıran, bütün zorluklarını ortadan kaldıran Yüce Allah'tır Celle Celaluhu. Her işinde üstün gelen O'dur. Cenab-ı Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, Sebe suresi mesela bu Fettah ismi geçiyor. De ki Rabbimiz kıyamet günü hepimizi bir araya toplayacak, sonra aramızda hak ile hükmedecektir. O en adil hüküm veren, her şeyi hakkıyla bilendir diye Sebe suresinin 26. ayetinde buyuruyor. Günde 489 defa Ya Fettah tesbihi maddi manevi hayırlar için okunur kardeşlerim. Fettah ismini zikretmeye devam eden kimseye Allah-u Teala hayır ve bereket ihsan eder. Darlık ve sıkıntı çekmez. Okuyanın kalbi nurlanır, işleri kolaylaşır, makam ve mertebesi yükselir ve bu insanlar kimseye muhtaç olmaz. Yatarken okuyana rüyasında böyle bilmediği şeyler gösterilir. Zor durumdan kurtulmak için niyet edip 489 defa okumak iyi olur. Serkan isminin böyle iyi anlaştığı aynı değerdeki isimler Serkan ismiyle kardeşler Suzan, ondan sonra Canan, Nuran gibi isimler, Neslihan, Perihan, ondan sonra erkek isimlerinde Ramazan, Furkan, Adnan, Özkan gibi isimlerdir kardeşler. Aynı değerde olan isimler, onları da paylaşmış olalım. Allah Celle Celaluhu hayırlar versin. Rabbim kötü insanlardan muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.